Hepinize merhaba arkadaşlar. Strike of Kings oynuyoruz ve Natalya ile 3v3 atacağız. Ve altınımızı da toplayalım. Takımdan da aktiflik puanını alalım. Oturum açma bonusuymuş. Arkadaşlar, onlar ne işe yarıyor biliyorsanız yorumlarda yazın. Takımda kimse yok. Ve girdik. Şöyle bir hero'lara bakalım. Tabi başlamazsa. İşte yeni büyücüm Natalya. Ve başladı. Evet arkadaşlar, videoyu burada keselim. Yok, kesmeyelim daha. Erken oldu. Natalya. Bir tanka ihtiyacımız var. Umarım tank alır biri. Oo, tank değil ama tanklık yapar o da. Evet, herkes onayladı. İşte. Ultisi, ölümcül ışınlar, gizemli nova, gizemli ruhlar. Ne kadar çok gizemli var. Acaba bu Kong'da kristal mi? Ben kristalim. Ah, hadi ama ya. Çok beklettiniz. Ve en sonunda girdik. Of, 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 of. Rakip iki tank. Bir tane de uzaktan vuran. Bizde iki uzaktan vuran, bir tane savaşçı. Grak altın. Bende de Grak var ve kristalim. Yani tecrübeli oluyor da ben ona kristal diyorum. Ve videoyu burada keselim. Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Ben ilk hareketimi açmayı tercih ediyorum. Çünkü daha fazla hasar veriyor. İkinci hareket ise rakibi yavaşlatıyor. Ve en sonunda bir hasar veriyor patlayarak. Oo hayır. Hasarımızı yedik. Verdik. Oo, ben ne kadar çok hasar yemişim. Wukong harikasın.
Uf. Grak kesin çekme hareketini açmıştır. Yani ikinci hareket. Uzaktan uzaktan sıkıyorum. Çok çıkma, çok çıkma. Abi noobluk yapmayın, çok çıkmayın. İlk kanı biz aldık. Hayır, boşa gitti. Tamamdır. Hermes'in seçimi. O hep ilk başlarda çıkıyor. Gerçekten iyi bir item. Hasara bak. Natalya'yı gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. İyi hero. Ve ben ne yaptım? Hayır. Ultim açılsın, ben onları bitireceğim. Önce ikinci, sonra bir, sonra da ilk hareketi yapmayı tercih ediyorum ben. Ulti. Bitir. Hayır, ikinci kill alamadık. Şifa basalım. Kuleye çekilmedik iyi ki. Kule bize vuramadı. Ben Grak'tan hızlıyımdır. İki kill'i de çaldım herhalde. Bari ilk kill'i salsaydım. Olsun ama. Soldur. Soldur ve kill arkadaşlar. O Skylet. Kaçtı. Hayır, kuleye girme, kuleye girme. Abi ne yaptın? Ölürsün tabii. Sen beni orada alamazsın ki. Kaçtı. O kadar çok çıkmayı tercih etmem. Of, istesem alırım da. İkinci hareketim. Yani ilk hareketim daha açılmadı ve bizimki Garn'ı alıyor. Hadi yes. Arkadaşlar birazcık da kule almayı oynayalım. Bizimkiler ne yapıyor? Garn'ı alamamışlar mı? Garn'a saldırı. Garnak yerinden çıkmasın, canı dolar. Ulti. O hem Garna hem de adamlara hasar verdi. Kill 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 ve kill alıyoruz. Kan gölü. Yani tabii öyle olacak. Yılların prosuyuz. Eziyorum eziyor. Bir yardım etseydim be kanka.
Kill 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 kill. Ulti basacağım arkadaşlar. Ama genelde ben garnaklara ulti basmam. 7 kilim var. <laughs> Birkaç tane salsaydım keşke. Violet yapma. Garnağı kim aldı? Hayır, rakip aldı arkadaşlar. Al onu. Hayır sakın. Ah. İşler kötüleşti. Yorn umarım kulede durur ve savunabilir. Savun diyeyim. Ama oraya gidiyor. Geldim, yetiştim. İstatistiğim iyi. Ama kule almada şu an bir gelişme yok. O sorumu veririm. O kadar. Yani adam kaçmıyor da. Vurmamı istiyor resmen. O adam sanırım oyundan çıktı. Yok, çıkmamış. Kill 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 kill. Scarlet. Hayır, ultisinden nefret ediyorum. Green. Sanırım çok kill aldım. Evet. Bayağı hem de. Abi bütün killleri ben almışım. Takım 9 kill almış toplam. Hepsini de ben almışım yani. Garnak gelsin, hemen Garnak'a saldırmak istiyorum. Aa, yanlışlıkla oraya atmıştım. Öldürmesin beni. Uf, siz saldırın. Bizimki ne yapıyor? Garnı alıyor. Umarım yine almaz rakip. Kule al. Oo, bayağı hasar verdik kuleye ve alabilir miyiz? Kuleyi aldık, harika. O bensiz kill almışlar. Aa, evet ben de vardım. Yorn almıştı. Evet arkadaşlar, sol üst köşede gördüğünüz en fazla 3, aslında 4 kere de alınıyor ama sanırım işe yaramıyor 4 kere alınca. O garnığı kaç kere aldığımızı gösteriyor. O kule hasar verdi, harika. Ulti yanımızdan geçti. Aslında bizim Yorn'un ultisiydi. Ay, rakip noob. Tanklar ama yani daha erken değil mi kuleye girmek için? Arkadaşlar lag gördünüz mü? Lag girdi, lag. Çok pis laglıyım. Arkadaşlar çok laglıyım.
Neden bulak beni buluyor? Adam hadi hadi hadi. Hayır. Bir kez daha vurma. Alırım. Alamam. Gel şifa. Ben onu alacağım. Benim inadım inat. Gel lan. Gel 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 gel. Ben seni keseceğim. Beni gıcık. Ama iki kişi olmadı ki. Bak ben seni kes. Patlama. Oh, bana gelmedi. Hadi sen benim kilimi çaldın ama ben sana yardım edeceğim. Abi özel hareketleri boşa kullandık. Neredesin? Gel. Gel gel gel. Ama hayır, ikiniz değil. Tekiniz. Allah'ın ulti basarım. Pek bir yaramaz. Al artık, al artık, al artık. Aferin. Ve ikinci garnağımızı da öldürmüş olduk. Bizim minyonlar bayağı birikmiş. Hadi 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 hadi. Ultisini minyonlara bastı. Noob. Bir de altın. Ama aslında olabilir. Yani. Ben hiç basmadım. Aslında çok basmışlığım var da çaktırmayın. Yorum. Yorum, yorum gel. Yardım geldi. Hayır. Boşa attık ultiyi. Uf. Çok güzel isabetliydi. Yavaşlat. Hayır, beni çekti. Olamaz. Olamaz. Ölüyoruz arkadaşlar. Ve öldük. Biz hemen doğana kadar videoyu burada keselim. Çünkü çok uzun süre. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Pardon, kapı çaldı da videoyu kesmek zorunda kaldım. Hemen şuraya gidelim. Gornak yine bizde. Wukong ileriki level'larda çok sert vuruyor arkadaşlar. Hayır. Bir Yorn ultisini nasıl bu kadar kötü atabilir?
Ezdim geçtim. Yorn ne olur yardım et abi. Ne olur. Gel buraya. Okey. Adamın kaçması lazım, bize geliyor. Yorn al onu. Adam. 10 kill ya. Şaka gibi. Sadece birinde asist yapmamışım. Ve arkadaşlar Garn'ı 3 kere alınca böyle parlamaya başlıyor hero. Şunu canı alayım ben. Biri gelmiyordur umarım. Hem manamızı dolduruyor hem de canımızı. Ben ölüyorum. Çok pis vuruyor. Şöyle gücümüzü basalım ama hasar yemememiz lazım. Gel buraya, sen bana mı saldırıyorsun ha? Bana mı saldırıyorsun? Patlamasından nefret ediyorum. Ben de Gır'ı kullanıyordum ve öyle çok kill almıştım var. Bir kere öyle hat-trick yapmıştım. Aldı mı? Alamamış. Buraya önce ben girsem ne olur? Aa, tank değilim ki. Hasar, çok pis hasar veriyor. R. Abi bu ne? Bir adam alamadık. Ve arkadaşlar kazandık. Videoda 14 dakika oldu. MVP kim aldı görmek istiyorsanız hemen bakalım. Yine MVP. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın ve bye bye.